Bolluk ve bereketin simgesi aşure bir kez daha Manavgat'ı buluşturdu. Şifalı olduğuna inanılan aşureyi yemek isteyenler uzun kuyruklar oluşturdu. Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı Muharrem Ayı dolayısıyla vatandaşlara aşure ikramında bulundu.
Halkımızla lokmalarımızı paylaşalım istedik ve aşuremizi paylaştık.
3500 kişilik aşurenin dağıtıldığı etkinliğe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Yıllardır yapılan bir süreç. Bu sürece katkı koyan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanına, ilçe yönetimine, bütün katkı koyan, malzemesine katkı koyan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah tekrarını nasip etsin.
Memnun olduk. Etkinlik güzeldi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok teşekkür ediyoruz. Milletine, halkına çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Etkinliği genel olarak çok güzel buldum. Çok da hoşuma gitti. Tekrarlanmasını niyet ederim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu yüzden de teşekkür ederim.
Kısa sürede tükenen aşurenin kıvamı ve lezzeti ziyaretçilerden de tam not aldı.
Her türlü malzemeyi çok ciddi anlamda kullanmışlar. Çok da yoğun ama çok da lezzetli pişirilmiş.
Aşurenin tadı çok iyiydi. Gerçekten. Ben beğendim.
Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı'nca düzenlenen etkinlikte birlik, beraberlik ve paylaşmanın önemi bir kez daha vurgulandı.
Halkımızla bir arada olmak ve onlara böyle aşureyi paylaşmak bizim için çok önemliydi. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin buradan aşure ayında kutluyorum.